Enflasyon farkı ne çıkar ve bunun sonucunda emekli ara zam alır mı? Alırsa ne kadar alır? Oradan başlayalım. Akabinde tabii merak ettiğimiz pek çok soru da var size yönelteceğimiz.
Evet, emeklileri ilgilendiren yıllık enflasyon değil, 6 aylık enflasyon.
Hı.
Biliyorsunuz TÜİK yıllık enflasyonu %75,45 olarak açıkladı. Biz şu anda 5 aylık enflasyonu biliyoruz. Ocak ayında 6,70, Şubat ayında 4,53, Mart ayında 3,16, Nisan'da 3,18 ve en son birkaç gün önce 3,37 olarak Mayıs ayının enflasyonunu öğrendik.
Hı hı.
Bu oranlara göre emeklilere %22,72'lik 5 aylık bir enflasyon farkı çıktı. Şimdi 6. ayın enflasyonu da Temmuz ayının 3'ünde belli olacak. Temmuz ayının 3'ünde 6. ay enflasyonu da belli olduktan sonra emeklinin alacağı enflasyon farkı ortaya çıkacak. Hangi emeklilerin? SSK ve Bağkur emeklilerinin alacağı enflasyon farkı 6 aylık enflasyon neyse odur.
Hı hı.
Yaklaşık olarak %3 gibi de Haziran ayında bir enflasyon çıkarsa %26'lar civarında SSK ve Bağkur emeklilerine enflasyon farkı verilecek. Memurlar ve memur emeklilerinde durum biraz farklı. Onlar yaklaşık 5 puan daha düşüğünü alacaklar. Tabii bunların üzerine bir iyileştirme olabilir. Ayrıca bir refah payı verilebilir. Memurların ya da memur emeklilerinin alacağı fark SSK ve Bağkurlara tamamlanabilir. Onları bilmiyoruz. Biz şu anda bu oranlara göre ne çıkacağını söylüyoruz.
Hı.
Memur ve memur emeklilerine de yaklaşık olarak %20, %21 gibi bir fark çıkacak Temmuz ayının 3'ünde.
Hı.
Aslında önemli olan şu anda Temmuz ayının 3'ü ile 20'si arasında hükümetin vereceği karar.
Evet, siz bu konuya çok dikkat çekiyorsunuz.
Çünkü
3 ile 20'si neden önemli onu size soracaktım ben de.
3'ü ile 20'si şöyle önemli. Oya Hanım, 2024 yılının Ocak ayı geldiğinde bu sene enflasyona göre bir artış, enflasyon farkı açıklandı.
Hı hı.
Onun üzerine ayrıca bir 5 puan verildi. Ayrıca bir fark daha verildi. Yani 3 kere değişti.
Hı.
2024 Ocak ayında emeklinin alacağı enflasyon farkı artı refah paylarını.
Ödemeler de sanırım ertelendi o dönemde.
Evet, bu yılda biz aynısını bekliyoruz. Şu anda Türkiye'de en önemli konu ekonomi.
Hı.
Ekonomide de en önemli konu halkın geçim ya da özel ihtiyaçları, zorunlu ihtiyaçları, barınma, giyinme, gıda gibi ihtiyaçlarını karşılaması için de paraya ihtiyacı var. Özellikle emeklilerinin de çalışmıyorsa parasını da bu enflasyona göre artışıyla yeni rakama göre cebine girecek para belirleneceği için milyonlarca kişi bunu çok merak ediyor.
Hı hı.
Ayın 3'ünde, Temmuz ayının 3'ünde bu oranlar ortaya çıktığında hükümete bu yönde daha fazla baskı da olacaktır.
Hı.
Oransal olarak %5'lik, %7'lik, %10'luk herhangi bir artış emeklileri mutlu etmeyecektir ama bunun dışında, bu enflasyonun dışında da hükümetin şu anki planında hiçbir şey vermeme üzerine bir plan var. Yani enflasyon farkı ne çıkacaksa onu vereceğiz. Daha başka bir şey vermeyeceğiz. Hatta en düşük emekli aylığı şu anda 10.000 lira.
Hı hı.
Biz onun 12.500-13.000 lira olacağını düşünüyoruz. Ama bazı gelen bilgilere göre de en düşük emekli aylığı olan 10.000 liraya değil de enflasyon farkı kök aylıklara yansıtılacağı yönünde, yani 10.000 liranın da değişmeyebilir. Bu durumda da sadece kök aylıklara da artış yapılabilir diyorlar. Hükümet sıkı bir politika izliyor ekonomide fiyat istikrarını sağlaması için.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bu fiyat istikrarını sağlayacakları politika emeklileri, memuru çok üzecek bir politika olabilir.
Şimdi Özgür Bey, biliyorsunuz siz de birçok konuda evet ekonomide sıkılaşma politikasına gidiyoruz ve bundan sonraki süreçlerde en azından bu ilk 6 ay zorlanılacağı ama ikinci yarıda daha da rahatlanacağı belirtiliyor. Ama şimdi baktığımız zaman emekli zaten çok düşük ücretlerle geçinmeye çalışıyor. Özellikle mega kent gibi şehirlerde, yani kiraların bile 20 bin 17 bin olduğu bir yerde 10 bin lira maaştan bahsediyoruz bizler. Şimdi genellikle emeklilerin kafasında şöyle bir düşünce var. Ben de onlar adına konuşup size sorayım. Enflasyon farkının üzerine seyyanen bir zam beklentisi var. Bu seyyanen zam siz ne öngörüyorsunuz? Tabii ki bilemiyoruz belki ama sizin öngörünüzü merak ediyorum. Bunun dışında refah payı olur mu? Olursa ne kadar olur? Memur ve memur emekliler için 21 dediniz enflasyon farkına. Onun 30'a tamamlanacağı gibi bir inanış var. Peki bunlar gerçekleşir mi yoksa hayır? Biz sadece bu yaz enflasyon farkının yansıdığı bir emekli maaşı zammı mı görürüz?
Şöyle %50 ihtimalle sadece enflasyon farkı verilecek. Yani en yüksek ihtimal bu. Yani %20 şöyle olabilir, üzerine bir refah payıyla %30'a da tamamlanabilir.
Hı hı.
Ama diğer birçok ihtimaller var ama onların olma ihtimalleri böyle %3, %5, %8 gibi ihtimaller. Mesela seyyanen artışın tabii ki muhakkak yapılması gerekiyor. 2023 Temmuz ayında devlet memurlarına 8.077 liralık seyyanen bir artış yapıldı. Şu anki değeri 12.000 lira.
Evet.
Ama memur emeklilerine, SSK Bağkur emeklilerine bu artış yapılmadı. Onun tabii ki verilmesi gerekir. Öncelikle emekli aylıkları gerçek değerini kaybettiği için seyyanen bir artış yapılıp üzerine enflasyon farkı verilmesi gerekiyor ki değerini kaybetmiş emekli aylıklarını belli bir yere taşımak gerekiyor. Burada da yaklaşık 10 bin lira gibi bir tutar olur. Kişi başı 12 bin lira mesela verilirse.
Hı hı.
Yıllık maliyetine baktığımız zaman yıllık maliyeti bir hayli yüksek bir maliyet. Aylık 160 milyar gibi maliyeti var.
Zaten bu rakamlarla da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da seçim öncesinde bizim bu rakamları vermemiz mümkün değil demişti. Yani bu rakamları verirsek yatırımları durdururuz, memurumuza da aylık veremeyiz demişti.
Hı. Hı.
Şimdi bu kadar net ifadeler kullanıldıktan sonra ben ihtimalde çok da vermiyorum.
Hı.
Sadece şu olabilir, enflasyon farkı artı refah payıyla SSK, Bağkur, emekli sandığı, memur demeden hepsini %30'a en iyi ihtimalle, bakın bana göre en iyi ihtimalle %30'a tamamlayabilirler.
Hı.
Ama bu ihtimal de düşük bir ihtimal.
Peki o zaman şunu sormak isterim. Yani emekli maaşları ne kadar, niye bu kadar düşük? Nedenini sormak istiyorum. Yani asgari ücretin bile artık 17 ki tabii ki yine açlık sınırının altında bir rakamdan bahsediyoruz ama en azından daha yaşanabilir bir rakam belki emeklilere göre. Şimdi 60 yaşındaki, 65 yaşındaki bir emeklimiz ikinci bir işi de yoksa şayet şimdi 10 bin liralardan bahsediyoruz. Sizin de dediğiniz üzere kök aylıklar üzerine bu zam yapılırsa belki de 10 bin liranın üzerine hiçbir zam bile gelmeyecek olan emeklilerden bahsediyoruz. Neden bu kadar düşük emeklilerin maaşı o zaman? Sorun nerede?
Ve Türkiye'de Oya Hanım 2000 yılında emekli aylığı hesaplama sistemi değişti. Taban aylık uygulaması vardı. Bu sistem değişmeseydi en düşük işçi emeklisinin şu anki aylığı 25.500 lira civarında olurdu.
Hı hı.
2000 yılında emekli aylığı hesaplama sistemi değişti. 2008'de bir kere daha değişti. Şu anda Türkiye'de uygulanan sistem asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla çalışan kişiler çalıştıkça devlete işçi ve işveren primleri yatırıldıkça ileride o kişinin alacağı emekli aylığı artmıyor, her ay düşüyor. Böyle bir emekli aylığı hesaplama sistemi var. Devletin kasasına para girdikçe emekli olacak kişinin emekli olacağı tarihte alacağı aylık aylık bazda düşüyor maalesef.
Hı.
Bu emekli aylığı hesaplama sistemiyle beraber de başlangıçta zaten düşük aylık alıyorsunuz. Devamında da TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri maalesef yaşadığımız, gerçekte hissettiğimiz enflasyonun çok gerisinde. Mesela ENAG'a göre %40 enflasyon çıkacak yıl sonunda, TÜİK'e göre %25, %26 enflasyon çıkacak. Şimdi bu artışlar TÜİK'e göre artış yapıldığı için hissettiğimiz gerçek, yani parasını vererek satın aldığımız üründe o fiyat artışındaki enflasyon bizim cebimize giren parada aynı enflasyon değil. Biri TÜİK enflasyonu, biri gerçek piyasanın enflasyonu. Aslında kanunlara göre piyasadaki enflasyonun açıklanması ve verilmesi gerekiyor.
Tabii hissedilen çünkü o.
Ama şimdi TÜİK'in enflasyonu düşük olduğu için aylığınız düşük oranda artıyor. 6 ay sonra yine düşük oranda artıyor. 6 ay sonra yine düşük oranda artıyor. Bu sefer de emekli aylıkları da emekli aylığı olmaktan çıktı. Sosyal bir yardım niteliğinde bir duruma geldi. Bu nedenle şu anda Türkiye'nin, bakın çok sorunu var Türkiye'nin.
Hı
Birçok konu var başlıklar altında ama halkın şu anda bir numaralı gündemi emekli aylıkları, memur aylıkları, asgari ücret. Çünkü değerini kaybetmiş aylıklar nedeniyle insanlar sadece kirasına dahi yetmeyecek bir emekli aylığı aldığı için bunun da neden, sizin de sorduğunuz gibi neden bu şekilde diye bunu soruya cevap arıyor.
Hı hı.
Bunun için de köklü bir reforma gidilmesi gerekiyor. Emekli aylığı hesaplama sisteminin muhakkak değiştirilmesi gerekiyor. Aksi halde bakın biz her 6 ayda bir sürekli emekli aylıklarına seyyanen artış olacak mı, refah payı olacak mı gibi bunları konuşuyoruz. Bunları konuşmamamız gerekiyor.
Doğru.
Sistem otomatik olarak gerçek bir enflasyonun da göz önüne alınarak o kişilerin hak etmiş oldukları emekli aylığının verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ayrıca emekli aylığına bir şey vermek diye bir durum olmamalı. Sistem kendiliğinden zaten değerini koruyan bir emekli aylığı hesaplayabilmeli. Ama maalesef şu anda bizde böyle bir hesap yok.
En azından emekli önünü görebilmeli bu konuda. Peki ben şunu da merak ediyorum. Şimdi ekonomi yönetimi enflasyon düşecek diyor. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren. Şimdi ben emekliler adına soracağım. Yani şunu diyebilir miyiz? Emekliler için zor günler geride kaldı diyebilir miyiz sizce, yoksa tam tersi bir durum mu söz konusu olacak? Emeklileri ne bekliyor ve hükümetin bu konudaki planı ne?
Şöyle
Biz bu planı görebiliyor muyuz, biliyor muyuz ya da emekliler biliyor mu?
Oya Hanım, zor günler geride kaldı. Bizi daha zor günler bekliyor.
Öyle mi?
Evet, emeklileri özellikle. Sabit ücrette çalışanları, bakın sadece emekli değil, asgari ücretli de değil. Bugün 30 bin lirayla çalışan da zor günler bekliyor. 40 bin lirayla çalışan da zor günler bekliyor. İlk defa sizin programınızda söyleyeyim. Şimdi enflasyonun %45 civarında çıkacağı öngörülüyor.
Hı hı.
%26'lık bir enflasyon farkı çıkarsa, %45'te enflasyon çıkarsa emekliye 2025 yılının Ocak ayına girerken de %15'lik bir artış yapılması gerekecek. Bakın emekliler bir taraftan parasının, aylığının değerinin ne kadar kaybolduğunu anlatmaya çalışırken, alım gücünü düştüğünü ifade etmeye çalışırken bir taraftan da TÜİK diyor ki yıl sonu, yani daha doğrusu Merkez Bankası ya da Hazine Maliye Bakanı'nın hedeflerinde %45 var.
Hı hı.
%45 gibi bir enflasyon, TÜİK'in açıklayacağı enflasyonla şimdi %26 alan, artış alan kişi Ocak ayı geldiğinde de %15 alacak. Parası daha da çok değer kaybedecek. Çünkü gerçekte piyasada hissedilen enflasyon, yani hizmetlerin ve malların ürünleri 2024'ün Temmuz'undan Aralık ayına kadar %15 artmayacak.
Hı hı.
Daha da fazla artacak. Ama TÜİK diyecek ki yıl sonunda enflasyon %45. Bu nedenle zaten %26 almıştınız. %26'nın %15'i %45 yapar.
Hı hı.
%15 gibi bir artış da Ocak ayında olur. Bakın bunu aylar öncesinden de şimdi ben sizin programınızda da söylemiş olayım.
Hı hı.
Şimdi bu söylediğiniz o kadar önemli ki zira emekliler özellikle bu yılın ikinci yarısından sonraki zamanda rahatlayacaklarını düşünüyorlardı. Bir de emekliler yılı diyoruz ya, onlar için haliyle biraz rahatlama süreci başlayacak gibi düşünürken sizin bu açıklamalarınız gerçekten çok çok önemli. Peki şunu merak ediyorum ben Özgür Bey, kabineden çıkan mesajlardan ne anladınız, ne gördünüz? Hem asgari ücretliler için hem sabit maaşlar için diyebiliriz aslında, hem de emekliler için ne gördünüz, ne anladınız?
Şöyle, Türkiye'de fiyat istikrarsızlığı var. Ekonomide alınan tedbirlerin bir maliyeti var. Şu anda parası olanlara yüksek oranlı faizler veriliyor. Birileri yurt dışından parasını getirip bozduruyor. Daha sonra faize koyup tekrar döviz olarak götürürken arada bir de kar, yani faizini de alıp götürüyor.
Hı hı.
İşte o giden paralar da emekli, işçi, sabit ücretli tarafından karşılanacak. Biz şu anda onu anlıyoruz. Bu şu anda yaşadığımız ekonomik istikrarsızlığın bir faturası olacak. Yani izlenilen politikalar acı reçete denir ya, bunun bir reçetesi var, bir faturası var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu faturayı ödeyecek kişi maalesef emekliler ve sabit ücretliler olacak. Ve emekliler ve sabit ücretler için 2025-2026 yılının da çok rahat geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Belki 2027'nin de.
Hı. Peki şimdi bir de asgari ücret konusunu kısaca sormak isterim. Şöyle ki asgari ücretliler de haliyle zam bekliyorlar. Aslında bir güncelleme bekliyorlar. Çünkü baktığımız zaman açlık sınırının altında, yoksulluğu geçtik artık da açlık sınırının altındaki bir rakamdan bahsediyoruz. Ve gerçekten artık gıda, barınma gibi temel ihtiyaçları karşılayamaz hale gelebiliyor maalesef vatandaşlarımız. Bu konuda bir artış olur mu? Zira olmayacak yönünde çok net açıklamalar geliyor ama yine de merak ediyoruz.
Oya Hanım, büyük ihtimalle olmayacak. Bakın şimdi siz mesela zam dediniz. Biz zam ve enflasyon ikisi ayrı konulardır.
Hı hı.
Siz aylığınızla 2024 Ocak ayındaki aylığınızla 5 çuval un alıyorsanız, şimdi 3,5 çuval un alıyorsanız, tekrar 5 çuval un almanız için size verilen para zam değildir. Enflasyon farkıdır.
Hı.
Siz 5 çuval yılbaşında alıp da şimdi 6 çuval, 7 çuval alın diye aylığınız artıyorsa bunun adı zamdır.
Hı.
Aynı durum asgari ücretli için de geçerli.
Anladım.
Şimdi asgari ücretlinin parası enflasyon karşısında değer kaybetti. Şimdi biz memurun, emeklinin aylığına bir enflasyon farkı verilecek diyoruz. Neden? Çünkü her şeyin fiyatı arttı.
Peki Özgür Bey, çok kısa bir sürem kaldı. Kısaca toparlamanızı istesem.
Her şeyin fiyatı arttı ve enflasyon farkı verilecekse, asgari ücretliye de verilmeyecekse, öyleyse asgari ücretli bu işten en zararlı çıkacak olan asgari ücretli ve sabit ücretler olacaktır.
Hı hı.